Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Fibonacci için alana gidiyoruz.
Niye iptal ettin?
Tabi bugün değil de bizim günümüz yarın.
E çünkü internet bazı bazı telefonlarda böyle yapıyor Brawl Stars.
Şimdi robotun robotun kaydını yaptıracağız ve şey
Ben de iptal ettim.
Üç senedir yüklenmiş.
diğer yarışmaları izleyeceğiz. Şimdi alana doğru yürüyoruz.
Hayır, üç sene orada kaldı. Hmm.
Şöyle arkada bizim takım ve bizim takım var.
Unuttum bir süre. Silmeyi mi unuttun yoksa yükleniyordu işaretini?
Yük, bak yükleniyor, yükleniyor, sürekli yükleniyordu.
Merhaba deyin.
Ar arka planda dönüyordu şimdi
Merhaba de.
Merhaba.
çıkarttım. Oğlum şuradan telefonum düşse lan.
YouTube'a yükleyeceğim de benim kanala.
Yapma abi, sil sil onu, onu sil.
Tişört mü? Telif hakkı. Benim normal olmuş. Kanka. Çok şüpheli telefon kadar.
Şöyle arkada öğretmenler var.
Ege telefonun hangi cep tarafında?
En önde ben varım şu anda.
Sağ kol.
Şöyle yolu gösteremiyorum. Yolu şöyle gösterebilirim.
Ben sağ kola.
Yanımız şöyle full şey, yeşillik, odun falan.
Sola kol. Elinden bir kayarsa oradan kayarsa kanalizasyona hoppala cuppala.
Şurada güzel bir ev var. Nasıl görünüyor bilmiyorum. Şurada bir tane dağlar falan var.
Geçen siz Aksaray'a geldi.
Burada şu ne diye sor sorarsanız benim cüzdan. İçinde otel, otel odasının kartı var. Ne kadar uzaktalar? Bayağı uzaktalar. Nerede olduğunu bilmeme rağmen koşuyorum. Neden koşuyorum ben de bilmiyorum. Bak. Suyun üstünden de zıpladım. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Onlar bayağı uzakta. Şöyle. Bayağı uzaktalar, evet. Antalya nasıl diye soracak olursanız sıcak ama bence güzel Antalya ya. Çünkü istediğin zaman yüzebiliyorsun. Deniz kıyısına gidip. Ama muhtemelen Antalya'da yaşayam yaşamadığım için bilmiyorum. Belki öyle bir şey yoktur. Ama kalabalık olma ihtimali de var, doğru. Yaz sezonunda falan çok kalabalık olur buralar. Tatil kenti ya. Acaba beklesem mi ya ben? Biraz bekleyelim. Onlar yanıma geldikten sonra görüşürüz. Devam ediyoruz.
Ben düşündüm getirilir mi
Geldiler.
Yapma lan.
diye, yok dedim.
Şöyle.
Düşeceğim. Ondan yapıyorum ya.
Yola devam ediyoruz. Önüme geçtiler.
Ben sana vereyim mi?
Neyse tekrar öne geçtim.
Bir kere.
Şöyle arkadan selfie yapayım.
Çekme lan beni. Bir kere.
Of fuck. Nereye gittiğimiz hakkında gram fikrim yok.
Giga Chat'in kahvaltılıklarına abone olun.
Soru işareti. Merhaba hocam. Ben sadece dümdüz gidiyorum. Yani muhtemelen şuradaki görmüş olduğunuz otelde. Görmediniz muhtemelen. Şu kenardaki otelde muhtemelen. Ama muhtemelen. Hocam şuradan mı gireceğiz?
İyi.
Şu otelde değil mi hocam?
Yok yok.
Değilmiş. Hocam merhaba deyin.
Merhaba.
YouTube'a yükle- yükleyeceğim hocam.
Güzel. Like'lar patlasın diyeceksin.
İnşallah hocam.
Abone olmayı unutmayın.
Duydunuz. Abone olun.
Ömer Hoca'nın tavsiyesi de.
Ömer Hoca'nın tavsiyesi.
Dur kaydı.
Dikenli tel var yukarıda. Dalla karışık. Ha buradan atlayabiliriz. Burada yok.
Bu otel değil. İzmir şehir.
Hayır, otel burası.
Emin misin?
Biz geldik buraya bir kere. O kadar güzel ki. Ama çok dağınık bence.
Oha, kaydırak mı var orada?
Aktiviteler de birbirinden çok
Şöyle şu muhtemelen su kaydırağı. Çünkü su sesi de geliyor.
Onu biliyor musunuz? Dört kişi, dört kişilik kaydı. Bir tane yuvarlak şey var.
Ay.
Aynen ona bilirsin öyle.
Çöplerin yanından geçiyoruz da çok fazla koku var.
Bu arada ben böyle... Oğlum abartmıyorum.
Boru. Aa boru.
Ben
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
büyük bir
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
çok iyi
Kovan arkadaşlara ulaşalım abi.
Kanka şey,
Videoda acaba sesim nasıl gidecek ya?
şey var ya böyle gondol
Çok merak ediyorum. İnşallah iyi gider.
kanka onu bize bir ittirdiler.
Şurası mı hocam?
Evet.
Göründü şöyle.
Onunla bindik. Şey dedi, hızlı at dedi kanka.
Görünüyor mu? Muhtemelen göründü. O ses neydi?
Suya atlayacak herhalde.
Yok hocam o kadar değil de.
Ha?
Şöyle.
Baban gitmiş mi? Denizli'ye mi döndü?
Ya hocam Antalya'da yemekleri. Bak biz Svandor'a girmek için bu otel çok daha iyi. Svandor'a burası durmaktan güzel.
Aha, bazar falan diyor. Demek pazar var.
Oo forma var bir sürü hocam.
Herhalde.
Hocam bize bir
Yüz euro da desek verirler herhalde.
Hocam Roma'yı kazanırsak İtalya forması alır mısınız?
Ronaldo. Roma'dan alırız. Merhabalar.
O da
Yap.
Şimdi girişlerimiz E-kapıdan Aspen, Aspendos'a yol kenarından devam ediyorsunuz.
Ek. Evet.
yüz metre ileride E-kapımız var. Orada güvenlik arkadaş var.
Tamam.
Ee, o size yardımcı oluyor orada.
Tamam, devam ediyoruz o zaman buradan.
Evet.
Tamam, sağ olun, kolay gelsin.
Şöyle otel şöyle.
Beni çekme sakın abi.
İlk oraya gittim ben.
Aa, ben burayı hatırladım.
Evet, yoldan gideceğiz.
Hayır. Ben buraya işlem. Hayır burası. Ben burayı
Dışarı çıkacağız yani.
Gelin dışarıdan gelin dışarıdan.
O nem çok saati. Ben şu anda oradayken bir kere bir tane
Var yoldan. Var var, çıkabilirsin.
Daha var. Bazen
Daha gel gel gidersek geri geliriz diye.
Bak şu mesela var ya.
Hocam sıcak ya.
Kaydırakları gözüküyor da kapıcı oraya çıkıyor.
Bayağı sıcak.
Hocam.
Ya da ben içime iki kat giydiğim için. Ha, oturak. Acaba telefonun canlı yayın nasıl açılıyor ya? Bunu bir babama sorayım da. Böyle yolda yürürken canlı yayın açarım. yedi, şimdiden yedi dakika olmuş mesela. O neydi be? Adam. Adam.
Sen sonra yaptın mı? Hocam biz on birde yaptık. Biz on birde. Biz on birde yaptık. Biz kaçta? on ikide yaptık.
Giga Solutions. O ne be?
Hocam ben Ömer Hoca'nın geldiğini gördüm. Ben bugün bayağı
Giga Chat'i herhalde tamir ediyor. Sol Giga de, Giga Giga Chat Solution Solutions çözüm.
on üçte
Yo. Giga Chat çözümleri.
Ha hocam biz hocam
Neyse. Şimdi biz nerede?
ne konuşup duruyorsunuz ya?
Bu arada video ne zaman bitecek diye sorarsanız birkaç dakika daha var. Çünkü o alana ulaştığım zaman muhtemelen bitiririm. Aa, traktör. Traktör. Yine çöplerin yanından geçiyoruz. Yan tarafımızda şöyle güzel bir yeşillik var. Allahu Ekber. Şöyle. Şey, insan geçti de yanımızdan. Yola inmek zorunda kaldım. Antalya güzeldi, sıcak ya. Sıcak. Bayağı sıcak. Az önce ben sıcak mı dedim? J ile mi söyledim? Neyse. Aa, yine bir dikenli tel. Dikenli tel var da üzerine atlanır bence ya dikenli telin. Zor ama bayağı.
Aynen. İkisine bağladım.
Nerede acaba ya? E kapı dedi. Acaba internette mi bu kapı? Hani E kapı, anladınız mı? Ya da E giriş mi demişti? Aa, gemi şeklinde şeyler. Oteller, odalar, neyse artık. Yine yanımızdan insan geçti. Biraz, birazdan da yanımızdan insan geçecek. Görüyorum. İlerideler. Uzun ince bir yoldayım. Bir dakika lan, aslında doğru. Yol uzun. Aslında o kadar ince değil ya. Kalın biraz. Bazen kalınlaşıyor yol. Uzun kalın bir yoldayım. Gidiyorum on dakikadır. Uzun kalın bir yoldayım. Gidiyorum on dakikadır. Şöyle neredeler? Hocam burası mı? He, E kapısı. Öncelikle hepinize selamünaleyküm. Hocam şu kırmızı şeyler ne acaba?
Dekor. Lamba altında.
Mikrofon gibi görünüyor.
Evet, dekor yapmışlar öyle.
O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada Köycraft'ın ikinci bölümü geliyor. Tabii dört gün sonra falan galiba. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.